Herkese merhaba. Biz artık nihayet Ada'nın odasını tamamladık. Öğrendiğimizden beri böyle ufak tefek bir şeyler yaparak bayağı aslında aylar süren bir sürece yaymış olduk oda hazırlığı durumunu. Şu an nihayet bitti. Birazdan size gelinen aşamaları göstereceğiz. Ona ilişkin, süreçlere ilişkin videoları paylaşacağız. Yani biz son halini beğendik. İnşallah siz de beğenirsiniz diyelim. İyi seyirler.
Aldım mı bilmiyorum. 200 almıştın almışsan da. Tamam o zaman benim haberim yok.
Ama iki tane aynı uçtan var diyor. Yedek.
Sen almışsın da ben almadım çünkü.
Bak normalde onsuz.
Hadi bay bay.
Şeyini koymak için yani. Şuraya koymak için şöyle. Ya küçücük güzel. İşte toplamıyor, yıka. Çıkart. Bunun aynısı. Bunu çıkartıyorsun bence. Yok gibi bu fırçalı bu. Yedek. Çok kompakt, güzel.
Sakin ol. Aa.
Yani uygun fiyatlı bir makine bu arada.
Hayırdır sana?
Yani
Sısladı bana da.
<laughs>
Türkiye'lere göre falan bayağı uygun fiyatlı bir şey ama yorumlarda herkes çok iyi yıkadığını, sadece haznesinin küçük olduğunu, yani böyle
Siz niye bu kadar geriliyorsunuz ya? Sakin olun.
Şuna su doldursaydın canım yarısına kadar.
Su getir, su.
Su mu istedin? Ha, tamam.
Su getir.
Evet Önder Usta. Anlat bakalım.
Ne anlatayım? Ne istiyorsun?
Duvar kağıdını nasıl yapıştıracaksın? Nereden keseceksin?
Ya da kesecek misin?
Kesecek zaten o Allah'ın emri de.
Kesmeden olur mu?
Aynen.
Ama işte bıçak kesecek mi onu bilmiyorum.
Keser keser.
Öyle bir durum var.
Bu kadar yorma kendini Hakan ya.
Peşin satan <laughs> veresiye veren.
Hakan yine kamera açılınca son dokunuşları yapıyor.
Selim Bey ya.
Önder de ince işler peşinde, o kesilecek.
Ora kesici.
<laughs>
<laughs> Kimse kusura bakmasın.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine.
Aşkım anlat, ne yaptık bugün?
Ne yaptık?
Yayındayız.
Boya yaptık, görmüyor musun? Kor musun? Kor! Hakan. Su su.
Ah.
Ver bakayım. Dur.
Bu yazı niye yok kaldı ona bakayım da.
İplerden ayıracağım mı?
Evet, adacığın dolabını da şöyle yerleştirdik. Alt kısmında İşte yeni doğan 0-3 aylık olan kıyafetleri var. Üst kısmında birazcık daha büyüdüğü zaman, yani 3 aydan sonra 6, 9, 12 aya kadar kıyafetler var. Alt kısım daha yazlık yani. Üst kısım daha kışlık gibi. Böyle organizerler almıştım. İşte burada çorapları var. Kağıtlı çorabı, işte bornoz için yani havlusu. Ondan sonracığıma eldiveni var, önlüğü var. Burada şapkaları var. Burada ağız mendilleri var. Bu şekilde yaptık. Burada da ayakkabıları var. Burası <clears throat> birazcık daha bakım çekmecesi gibi. İşte şampuan, losyon vesaire, işte burun aspiratörüdür. İşte yağdır vesaire. Bu tarz şey, emziktir. Bu tarz şeyleri var. Bu arada şöyle göstereyim. Kırılan bir kulp. Bu kulplar çok dandikmiş. Muhtemelen bu kulpları da değiştireceğim. Zaten en alttaki koptu. Kırıldı daha doğrusu. Burada da böyle işte çorap, patik burada var. Bunlar askılı badileri, beyaz düz badiler, birazcık daha uzun kollu olan badiler. Burada müslin örtüleri var. Kundağı var. Yine bunun altında da badileri var. Burada da <clears throat> benim kendi aldıklarım değil de daha çok işte etraftan arkadaşların verdiği işte body'ler, pantolonlar vesaire var. Burada da arkada da işte patikleri vesaire. Tokaları, taçları, bir takım süsleri. En altta görüldüğü üzere koptu. Burada da el emeği, göz nuru örgüler var. İşte kimisi benim kayınvalidem vesaire yakınlarımız tarafından yapıldı. Kimi de başkalarından verildi. Bir de böyle hazır yelekler, kapşonlular vesaire var. Ondan sonra bir de şöyle bir komodini vardı. Burada yine verilen, kendisine verilen takımlar, yelekler var.
Burada pamukları, ıslak mendilleri var. Burada da işte yatak koruyucu örtü, pamuk. Ondan sonra depend vesaire. Bu tarz şeyleri var. Bir de üst kısmına da işte bebek yastığı, yorganı, nevresimlerini falan koydum. Daha önceden göstermiş olduğum burada oyun halısı var. Onu da şimdilik buraya koydum. Daha sonrasında abim ve yengem de sağ olsunlar bize böyle piyanolu bir oyun halısı aldı. Kendi çocukları, yani benim yeğenim de bunu kullanıyormuş. Ve çok memnunlardı. Bayağı oyalanıyormuş. O sebeple bana da aldılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Evet, odamızın son hali bu şekilde. Zaten önceden burada bir dolabımız vardı. Yanına dolap yapılmıştı. Yanına kitaplık yapılmıştı. Şöyle hızlıca bir tekrar gösterelim. Sonrasında şöyle bir, zaten hazırda komodinimiz vardı. Buraya da bazı ihtiyaçlarını koydum. Bir tane oyuncak dolabı aldım. Yani şu an sadece oyuncaklar değil, farklı şeyler de var ama genel olarak böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 böyle çekmeceli. 3'ü geniş, diğer 6'sı daha dar mesafeli çekmecelerden oluşuyor. Burada böyle küçük yaklaşık bir, yani 5-6'ya kadar kullanılabilecek bir beşiğimiz var. Bu tabii benim doğumumdan sonra yatağımın yanında olacak. Buraya normalde park yatak koyacağız. Sonra internetten bu dekoratif ışıklı şeyi almıştık, ada yazılı. Ve burada şeyleri de var. Daha küçük yapıştırma şeklinde. Bunlar rabis çiviyle yaptık. Bunları takmamıştık. Şimdi bir de bunları takacağız. Ve artık çok az şeyi kalmış olacak odanın. Halısını da sereriz. Zaten sonrasında yıkanacak. Yani bebek doğmadan önce yıkamaya gidecek. Yine her taraf temizlenecek. Tertemiz bir şekilde hoş geldin diyeceğiz.
Evet, halımızı ilk defa seriyoruz. Kirlenmesin, Behlül üstünde bir şeyler yapmasın diye sermemiştik. Ama zaten yıkamaya göndereceğiz. Bu odayı da kapalı tutuyoruz. Behlül çok giremiyor buraya da. O yüzden dedik bir serelim, görelim nasıl olduğunu. Bence çok minnoş oldu.
Hı, güzel oldu.